Şimdi açsınız diye e, şey ne söylemişler sen, baklava mı? Açlar lan, baklava ne ya?
Patron uyuyor mu Acun Bey? Yaratın nedir yani? Şimdi o düşünsün.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Yani bir lahmacun gelebilir.
Ne var?
Ne var yani?
Hayır.
Yani fifth... Bak şu kızlar acıkmış. Söylüyorum.
Arkadaşlar karnınız aç mı? Çıkışa yetiştiriyoruz. elli tepsi baklava.
Alo.
Artı iki bin tane de pizza söyleyeceğim. Biz sizi aç bırakır mıyız?
Ya bu konuşmadan sonra...
Alo. Ya öyle ya, öyle ya. Ben daha, ben daha önce konuştum biliyorum. Acun'un dediğiyle olmuyor bu işler. Ben Hamdi Bey'i arayacağım. <laughs> Alo. elli tepsi baklava. Çok az şöbiyet olur mu diyor. <laughs> Yanına iliştirsem. Vallahi bilmem.
Ya elli tepsi baklavayı anladım da iki bin pizza ne abi?
Patronluğunu yapsın.
iki bin pizza.
iki bin pizza. Bak orada aşka geldi.
Oha.
Orada.
Orada coştu. Bak gö- ben gözünde gördüm bak. Böyle oldu bak. elli şey. <laughs> Çünkü ulan dedi acaba dedi açlar baklava çok Marie Antoinette mi oldu hani? Hani açsanız baklava yiyin falan. Ulan nereden acaba? <laughs> Neyse. Ama ama gelecek. Ama gelecektir.
Oha.
Yo, bu <laughs> Abi olay kıraathaneye döndü ya.
Ben kuzu şiş.
İş oraya... Eser abi, ben et yemiyorum. İş oraya geldi.
Efendim o ne?
Şuradan şey yapacaksın.
Ne? Bu nasıl açılıyor?
Onu çekeceksin işte, bitti.
Cem abi, Bursa'nın kestane şekeri meşhurdur
Bu baya...
Evet.
biliyorsun.
Abi bir tat vallahi göz hakkı.
Bir tat.
Buradan şeyler geliyor. Da, biz daha açız onlardan falan.
Yok arkadaşlar. Arkadaş sakin. Şimdi say yani iki bin pizza gelecek. iki bin pizza burada bin iki yüz gerçekten. Acun abi gerçekten çok az gaza geldi bence de yani.
Bence de.
Yani sayıdan fazla pizza söylemek.
Hayır, benim korkum sizden kesecek, o çok kötü. Yani. Yani. Hadi. Biz, biz bugün varız, yarın yokuz. Bak üçü. Acun abi böyle konuşulmamıştı. E oğlum yiyordunuz.
Yani baklavalar geliyor ama bu da şey olsun.
Çok teşekkür ederiz. Bu çöpü de çıkarken atın. Al bakayım. <laughs>
Sana şöyle bir tane veriyorum.
Bir kere fifty Cent gelmişti.
Bir başlangıçlar.
Bak gene o konuyu açıyor.
Ben abla sen sen şu an kaçak yayın mı yapıyor?
Acun dört bin pizza söylemişti.
Sakinleştir.
Lan ne biçim talk show ya. Beyaz'da mesela gittik, acımızdan öldük ya. Hele Okan Bayülgen. Gelenlerden o yemek istiyor. Yemek getirin diyor.
Abi öyle şakalar yapıyorsun ama yirmi yıldır beraber.
Tabii tabii. Yok canım, tabii ki insan sevdiğinle şakalaşır. Yani sevmediği insan aklına gelmez. Öyledir.
Ya bizim için mesela şaka gibi abi yani düşünüyorsun.
Tabii ki de.
Yani doksanlar ve şimdi...
Beyaz'ın programı sizin için şaka gibi mi?
Hayır yani şey, hay, <laughs> abi sen ama şu an ne yaptın abi?
Abi ne yaptın ya?
<laughs> Sen beni nereye gidiyorsun?
<laughs>
Hayır, sizinle böyle program yapmak karşılıklı beraber.
Gerçekten de benim için de büyük bir fantazi oldu ya.
Abi
Bari haber verelim mi Guinness falan gelsin yani burada bayağı...
yani abi ayakta yolcu aldık ya, bak ayaktalar yani.
Hayır, pizza yenecek birazdan ya, çok güzel.
Şu, şu siparişi merak ediyorum ben. Merhabalar, Ayazağa'dayız, iki bin pizza.
Evet.
<laughs>
İki bin var. Hayır o adam da şey diyor, çıkışta kız arkadaşımla buluşurum falan hani usta.
Evet.
Tabii.
Usta. <laughs>
Yani çıkışa yetiştirmeye çalışıyoruz dedi ya mesela. Çok ufak bir orada şey var ya, yetiştirilmez mesela. Olur abi.
En azından bir iki yüz tane gelir ama. Değil mi? Olmaz mı?
Ya
Vallahi.
Ama şu an
zaten iki mi...
Aa.
Ne yani?
bir şey söyleyeyim, Acun abi dahil hiçbirimiz buradan çıkamayız.
Bak.
Gerçekten olmaz.
Bence arkada büyük kavga var. Ben iki bin mi dedim? Şu anda bandı izliyorlar, bandı. Böyle böyle. Sar başa sar, başa sar.
<laughs>
Acun abi iki bin dedin, iki yüz dedim. Başa al diye. Öyle şeyler oluyor şu anda. <laughs> Değişiyor. Monitörde bir şey gördüm.
<laughs>
Ee, aç bakayım bir daha.
Beyler.
Ne yazıyor?
Baklavayı on dakika.
Ben söylüyorum, bir istek şarkı geldi. Baklavaya on dakika, pizza kırk dakika. Sabahlara dayanamam Osman'a gel. Ya şu bayram programını yani ne hale getirdiniz? Şurada <laughs> bayram coşkusu ya. Ama abi şey biz
Acun ne yapar ne eder sözünde durur, görüyorsunuz değil mi?